Son derece etkileyici bir uçak olan X B yetmiş Valkyrie, bunun fotoğraflarını gördüğünüzde, özellikle arka kısmındaki altı güçlü jet motoru sayesinde yapay zeka tarafından üretilmiş gibi görünüyor ve onu çok fütüristik bir uzay gemisine benzetiyor. Bu uçak şok dalgaları üreterek ve kullanarak Mach üç hızında çok verimli bir şekilde uçabiliyordu. O kadar hızlı uçuyordu ki her inişten sonra tekrar boyanıyordu. Herkes bunun nihai uçak olacağını öngörüyordu. Ancak bu uçak sorunlarla doluydu. O kadar çok sorunu vardı ki herkes onu unutmaya karar verdi. Amerika Birleşik Devletleri böyle bir uçağı neden istiyordu? Neden bu kadar hızlıydı? İniş takımında neden küçük bir teker vardı? Sovyetler Birliği'nin geliştirmeye katkısı neydi? Ve daha da önemlisi, bu uçaklara ne oldu? Bu videoda X B Setanta Valkyrie'nin tarihini ve trajik sonunu anlatacağız. O yüzden rahatına bak, ben Kevin Aguilar ve burası Guns Club. Bu canavardan bahsetmek için ellili yıllara, önleyici ve stratejik bombardıman uçaklarının dönemine gitmeliyiz. Amerikan bombardıman filosu esas olarak o zamana kadar en modern bombardıman uçağı olan B elli iki Stratofortress'tan oluşuyordu. Bu uçak çok verimliydi, yakıt ikmali olmadan uzak hedeflere saldırabiliyordu. Fakat çok yavaş ve savunmasızdı. B elli sekiz Hustler ve benzeri bombardıman uçakları çok hızlıydı fakat Sovyetler Birliği'ne saldıracak menzilleri yoktu. B elli ikiye kadar taşıma kapasiteleri yoktu. Aynı şekilde Hava Kuvvetleri Genel Operasyon Gereksinimi otuz sekiz adlı bir sözleşme yayınladı. Böylece B elli iki kadar verimli ve aynı zamanda B elli sekiz kadar hızlı olabilecek yeni bir bombardıman uçağı bulmak istediler. Boeing ve North American bu kadar çılgın özellikleri karşılamaya cesaret eden tek şirketlerdi. North American, o dönemde hala deneysel olan birçok özellikle gerçekten yenilikçi bir tasarım önerdi. Değişken geometrili sistemler, canard, yüksek basınçlı hava girişleri ve tabii ki altı motoru gibi. Arka kısmında North American'a sözleşmeyi kazandıran tek bir özellik vardı, o da avantaj sağlamak için eğilebilen kanatlarıydı. O dönemde henüz yeni keşfedilmiş bir fenomendi. Sıkıştırma ile kaldırma kuvveti. Bu kolayca anlaşılır bir fenomendir. Hızlı tekneler yüksek hızda giderken kendi oluşturdukları dalganın üzerinde sörf yapabilirler, bu da direnci azaltır ve onları daha hızlı yapar. Bu şekilde süpersonik hızlarda giden bir uçak, bir teknenin oluşturduğu dalgaya benzer şok dalgaları oluşturabilir. Bu şoku uçağın altında yakalamak kaldırmayı artırarak uçağı daha verimli yapar.
Uçak, bu dalgaları üretmeye ve altta yakalamaya odaklanmış keskin noktalara sahipti. Bu yüzden Valkyrie'nin her zaman burnu biraz yukarıda uçtuğunu göreceksin. Bunun açılmış kanatları o zamana kadar uçmuş olan en büyük uçuş yüzeyiydi. Her bir kanadın yüzey alanı yüz elli metrekareydi ve toplam eğimi altmış dereceydi. yüzde otuz daha fazla kaldırma kuvveti sağlıyordu. Tasarımındaki ilginç detay ise ön camıydı. Yerde sıradandı ancak süpersonik hızlarda hava akışını optimize etmek için yükseliyordu. Benzer teknolojiler gelecekteki Concorde'larda da olacak mıydı? Bu inanılmaz tasarım, Boeing'in sunduğu her şeyi fazlasıyla geride bırakmaya yetti çünkü onlarınki biraz daha gelenekseldi. North American'a bin dokuz yüz elli sekizde prototiplere başlamak için kaynaklar verildi ve bunlar üzerinde çalışmaya başladılar. Ancak devasa boyut ve projenin aşırı karmaşıklığı er ya da geç sorunların ortaya çıkmasına neden oldu. Gelişimi zorlaştıran sistemlerden biri hidrolik sistemdi. Ağır kanatları ve kanatçıkları hareket ettirmek büyük bir hidrolik sistem gerektiriyordu. Bu sistem aynı zamanda uçağın havada erimesini de engelliyordu. Mach üçten daha hızlı uçmak, gövdenin alüminyumunun basitçe erimesine neden olurdu. Mühendislerin yaptığı şey, gövdenin altında ısıyı yeniden dağıtmaya yarayan bir kanallar ağı oluşturmaktı ve ayrıca yakıtı soğutucu olarak kullanmak için bu kanallardan geçirirlerdi. Bu biraz tehlikeliydi. G P altı yakıtı kendiliğinden tutuşabiliyordu. Bu yüzden diğer sorunun çözümü için yakıta azot enjekte etmek oldu. Hidrolik sistem iniş takımını da çalıştırıyor ve onu depolama bölmelerinden bağımsız hale getiriyordu. Gördüğün gibi ortada beşinci bir tekerlek var çünkü bu tekerlek pistte kayıyordu. Kelimenin tam anlamıyla. Bu, uçağın gerçek hızını kayma olmadan ölçüyordu. Aynı zamanda daha büyük tekerlekteki başka bir sensör de hızı algılıyordu. Bu veriler frenleme bilgisayarına anlık iletiliyor, böylece frenleme durdurulup tekrar başlatılabiliyordu. Böylece uçağın piste kayması önleniyordu. Bu aslında uçaklar için bir A B S'ydi. yirmi bir Eylül bin dokuz yüz altmış dört, Bark için harika bir gün olacaktı. Ancak proje için eşi benzeri görülmemiş bir felaketle sonuçlandı. Bugün uçağın ilk uçuşu başlatıldı. Normal bir şekilde havalandı. Ancak pilot iniş takımını içeri almaya çalıştığında iniş takımı uçağa dik bir pozisyonda sıkışıp kaldı. Bu şekilde iniş yapmak çok tehlikeli olurdu. Özellikle de yakıtın tüm gövde boyunca geçtiği bir uçakta. Ama aynı zamanda ilk roketi de ateşleyemezlerdi. Çünkü bu programın sonu olurdu. Mürettebata iniş takımı sistemini kısa devre yaparak tekrar içeri çekmeleri emri verildi. Ancak onların aletleri yoktu.
Neyse ki pilot çantasında bir ataç taşıyordu ve bunu görevlerini başarmak için kullandılar, İniş takımını doğru pozisyona getirdiler. Çılgınca ama gerçekten oldu. Ama hepsi bu kadar değildi. İniş sırasında arka iki lastik alevler içinde patladı. Tüm bu sorunlara rağmen prototip tek parça halinde ve yerdeydi. Birkaç hafta sonra üçüncü bir test uçuşunda bu Mach bir nokta bire ulaşarak ses hızını aştı. İlginç bir şekilde bu uçuş sırasında ve süpersonik hızlara ulaşıldığında uçağın boyası döküldü. Bu hızdan değil, gövdenin ulaştığı yüksek sıcaklıktan kaynaklanıyordu. Boya dökülmeye başlayınca pürüzlülük nedeniyle rüzgar da etkili oldu. bin dokuz yüz altmış beşte ikinci prototip tamamlandı ve bu aşamaya gelindi. İlk prototip birçok testten geçmek zorunda kaldı. Bir sürü lastik yandı ve gövdede ve motorlarda genel hasarlar oluştu. X B altmış Valkyrie iki numara bu sorunları çözeceğini vaat ediyordu. on dört Ekim bin dokuz yüz altmış beşte Valkyrie iki Mach üçü geçti. İlginç bir şekilde tam on sekiz yıl önce Chuck Yeager düz uçuşta ses bariyerini aşan ilk kişi olmuştu. O dönemde Sovyetler bunun farkında olmasa da bu programda ve S R altmış bir programında Amerikalılarla sıkça işbirliği yapıyorlardı. Valkyrie'nin sürtünmeye maruz kalan parçaları titanyumdan yapıldı. Amerika Birleşik Devletleri'nde titanyum olmadığından paravan şirketler ve üçüncü şahıslar aracılığıyla Sovyetlerden titanyum temin ettiler. O zamana kadar program sorunsuz ilerliyordu ve her şey Valkyrie'nin Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni bombardıman uçağı olacağını gösteriyordu. Ancak her şey değişecekti. on sekiz Haziran bin dokuz yüz altmış altı. O kötü gün X B yetmiş, bir F dört, bir F beş, bir T otuz sekiz ve bir F yüz dört ile birlikte uçuyordu. General Electric için fotoğraf çekimi yapılıyordu. Bu uçakların motorları şirket tarafından üretildiği için reklam yapılıyordu. Uçuş sırasında F bir sıfır dört Valkyrie çok yakın uçtuğu için Valkyrie tarafından oluşturulan bir girdaba kapıldı ve ters dönerek Valkyrie'nin üzerine düştü, dikey dengeleyicileri yok etti. F yüz dört aniden patladı, X B yetmiş ise kontrolü kaybedip Kaliforniya çölüne düştü. Pilot fırlatmayı sorunsuz başardı ancak yardımcı pilot bilincini kaybedip aynı şansı bulamadı. Programı bitirenin bu olduğunu sanabilirsin fakat aslında Kennedy bitirdi.
Başkanlığa geldikten sadece üç ay sonra Kennedy, Cumhuriyetçilerin savunma politikalarını eleştirmek için programı sonlandırdı ve Valkyrie'nin Sovyet savunmalarını aşma şansının olmadığını öne sürdü. Ancak Savunma Bakanlığı bu projeye yüz milyonlarca dolar yatırım yaptı. Birkaç yıl önce Sovyetler yirmi bir bin metrede uçan bir U iki casus uçağını düşürmüştü. O zamana dek Savunma Bakanlığı bir Sovyet uçak savar füzesinin o yükseklikte bir hedefi vuramayacağını düşünüyordu. Peki Valkyrie hangi yükseklikte çalışıyordu tahmin et? Evet, yirmi bir bin metrede. Bu düşürülme stratejik bombardıman uçaklarının sonunu işaret etti ve kıtalar arası balistik füze füzelerinin oluşturulmasına ve geliştirilmesine yol açtı. Ki bunlar kesinlikle daha etkiliydi ve hatta uzun vadede çok daha ucuzdu. Tüm bunlar nedeniyle Valkyrie programı iptal edildi. Sonuncusu X B yetmiş Valkyrie Mach üç ile denemeler yapmak için altmış dokuza kadar kullanıldı. Orada Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri Ulusal Müzesi'ne taşındı ve bugün hala orada duruyor. Bu videoyu beğendiysen İkinci Dünya Savaşı'nda kullanılan zeplinlerle ilgili şu videoyu da tavsiye ederim, ilginç bulabilirsin. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videoda görüşmek üzere.